Takdim edelim. Bir de e, biz de çok mutlu olduk.
Çok mutlu oldum müdürüm ya. Çok teşekkür ederim.
P T T'yi tercih ettiğiniz için de ayrıca teşekkürler. P T T'miz bildiğiniz üzere e, Türkiye'nin, e, ülkemizin en ücra köşesine kadar hizmet götüren ve götürmeye devam eden bir kuruluşumuz. Çok kök-, köklü bir kuruluşumuz. Bizler de burada vatandaşımıza en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte vatandaşımızın da rızasını kazanmaya çalışıyoruz. E, kargo, bankacılık hizmetleri, P T T Bank hizmetleri ve diğer e, çok geniş bir ürün yelpazesiyle hizmet vermeye çalışıyoruz.
P T T bizim ailemiz gibi. Çalışanlar olsun, buradaki arkadaşlar olsun. Buraya girdiğim zaman bir P T T olarak değil, bir ev sıcaklığında.